Hakkari Yüksekova'da çiftçilerin cevize ilgisi artıyor. Özellikle yöreye uygunluğu nedeniyle ilçe genelinde ceviz ağacı ve verimi artıyor.
2017'den devlet destekli bir kapalı bahçe, ceviz bahçesine bir proje getirdik. Bizim tarım müdürün sayesinden 2017'den eskide elma ve armut ağacı dikiyorduk. Bundan fazla yararlanmadık. Şu anda ceviz ağacına yöneldik.
Yeşildere köyünde üreticilik yapan Feysel Bilici, ceviz üretiminin ilçede yaygınlaşmasını umduklarını dile getirdi.
Balıkesir Bandırma'da bu cevizleri getirdik. Chester cevizi ismini vermişler buna. Çok güzel bir verim veriyor, bir hasılat veriyor. İnşallah bundan sonra bütün köylerde bunu ele bizi Yüksekova'da bu ceviz toprakları götüren bütün köylerde de yapsınlar.
Bilici köyünde ziyaret eden Yüksekova İlçe Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Emin Yiğit ve kurum mühendisleri, çiftçilik yapan Bilici'yi başarısından dolayı tebrik ederek tüm koşullarda yanlarında olacaklarını belirttiler.